Allah Subhanahu ve Teala okunmasıyla ibadet olan alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen 114 sure 6236 küsür ayetten oluşan mübarek kitabımızın her bir ayetiyle bireysel hayatımızdan toplumsal konumumuza, çekirdek aile yapımızdan güzel yurdumuza, ülkemize ve insanlığın bulunduğu her coğrafyaya bir hidayet rehberi, bir yol haritası, paha biçilmez bir çözüm rotası sunar. Estaizu billah, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهْ buyurulur Zilzal suresinde, Sarsıntı suresinde, Deprem suresinde. Şu pencereden bakarsak ayet-i kerimeye, afetlerle fizyolojik bir sarsıntı olduğu gibi imtihanlar ve musibetlerle manevi bir psikolojik ve ruhsal bir sarsıntı olduğunda dahi unutmayın ki kim zerre kadar iyilik yaparsa unutulmayacaktır. Yapılan hiçbir şeyi küçümsemeyin. İyi bir şey yapmak Allah için imani ve insani duruş çerçevesinde en küçük bir şey yapmak, hiçbir şey yapmamaktan paha biçilmez derecede kıymetlidir. Ve bu dünya hayatı kişilik ve karakter inşasında tavrını sergileme arenasıdır. Yapılan hiçbir iyiliği küçümsemeyin, her biri hak katında hak ettiği değeri ve dereceyi bulmaktadır, bulacaktır. Ne beğenilerden, ne gönderi paylaşımından, ne bir yorum yapmaktan, ne eşe dosta yönlendirmekten, bundan da ne olur asla demeden mutlaka bir şey yapın. Bir şey yapmamak en büyük musibetin başlangıcıdır.